Big Bang!
Bütün ekosistem burada. Heyecanla Big Bang'te alınacak ödülleri, yapılacak yatırımları bekliyoruz.
İTÜ Çekirdekli Enes.
Sıradaki girişimimiz Fina Minds. Buradalar mı? Burada. Buyursunlar.
Şu anda arkamda girişimlerin sunum provalarını görüyorsunuz. Prova günü nasıl gidiyor derseniz her şey çok yolunda ve zamanına uygun ilerliyoruz. Umuyorum ki birinci ve ikinci günümüz de aynı şekilde gerçekleşecek.
Melike Hanım, standlarda bir sorun var.
Gitmem lazım.
İlk defa böyle bir sahneyi hazırladık. Broadway şovlarından esinlendik. Çünkü bu seneki temamız Braves adıyla gerçekten bir film afişi gibiydi.
Harika etkinliklerimiz var. Fuayemiz çok dolu. Girişimler geliyorum. <laughs> Girişimlerimiz harika, inanılmaz. Serdar Bey izleyeceksiniz. Tuz biberimiz var. Daha neler neler var. Bekliyoruz yarın. Geldim, tamam geldim.
Serdar Bey de burada duracak genelde, bilginiz olsun. Burada bir sıkıntı yok değil mi?
Yok, burada bir sıkıntı yok şu an.
Tamam.
Görüntü şu an bir anda uzaktan mı olmuş olacak? Çünkü birazdan Big Bang başlayacak. Ekipçe hepimiz çok heyecanlıyız. Girişimcilerimiz heyecanlı, mentorlarımız heyecanlı, paydaşlarımız ve tüm çözüm ortaklarımız heyecanlı. Bakalım bu Big Bang'de ne kadarlık bir yatırım, ne kadarlık bir ödül kutlayacağız. Hepimiz heyecanla bekliyoruz. Ben şu an kulisteyim. Hayırdır inşallah.
Alıntıladım. Senin çektiğin videolardan birini.
Evet. Tamam, bekliyorum. Konuşalım. Neymiş acil konu, merak ettim. Evet, tabii ki her an acil bir konu çıkabiliyor. Ama çekirdek ekip iş başında, hızlıca çözeriz.
Tüm hayalimiz gerçekten tüm dünyaya örnek, lider ve sürdürülebilir bir ekosistemi kurmaktı.
2 aylık, 2 ayı da hatta aşan bir süreç. Hem içeriklerin hazırlanması, sosyal medya akışlarının oluşturulması, Big Bang'e özel yayınlarımız, içeriklerimiz hepsiyle birlikte çok heyecanlı geçen bir dönemin sonucundayız aslında.
Avisoft girişimimiz Ahmet Can'a röportaj veriyor.
Keyifliyiz. İlk günü geride bırakmak üzereyiz.
Heyecanı yüksek bir Big Bang. 8. yılım.
Harikayız, enerjiler yüksek, her şey çok güzel gidiyor. Nazar değmesin, ekibimiz harika, enerjimiz hala çok yüksek. Devam ediyoruz.
Ekran animasyonlarına bakmam gerekiyor. Yine hata varmış. Abi yine ekranlara bakmaya gidiyorum, inanmayacaksın.
Yarın 12.30'da yeniden bu salonda buluşmak üzere. Hoşçakalın, iyi akşamlar, teşekkürler.
Her şey büyük bir titizlik, dakiklik ve yoğunlukla yürütülüyor. Heyecanlıyız. Şu anda jilet gibi her şey hazır. Seyircimize, girişimlerimize ödül verecekleri bekliyoruz.
Ya bu kadar olur. Tam okuyordum sen.
Hocam direkt artı 15 milyon geldi şu an.
27'de 16'sı bizim. Şu anda açıklandı.
Evet, şu anda
bugün açıklandı.
Big Bang'in ilk günü süper geçti. İkinci günü de en az ilk günü kadar heyecanlı, eğlenceli ve aktif geçeceğini düşünüyorum.
Bütün bu gelişmelerin arkasında ne var biliyor musunuz? Liyakat ve karşılıklı güven.
Ben şu an Mustafa Sandal'a odaklıyım. Onu bekliyorum. Mustafa Sandal'ın röportaj verdiği kısmı düşündüm. Mesela ben hala kameraya bakamıyorum. Ne kadar profesyonel.
Çok eğlendim ben. İnşallah siz de eğlenmişsinizdir. Ben çok eğlendim yani. Ben Big Bang dedim yani. Anladın mı? Hani böyle bangledim ben. Darısı bangleyemeyenlerin başına.
Büyük ödülü ben açıklayacağım şimdi.
Girişimlere ve girişimcilik ekosistemine çok büyük değer veren, yolumuza ışık tutan Atilla Hocam. Teknokent Genel Müdürümüz Sayın Profesör Doktor Atilla
Ödüller, yatırımlar, paralar havada uçuşuyor. Her şey çok güzel.
Geçmiş olsun.